Hadi buraya orta, orta, orta geç şeyin yanına. Asıl yanına gel. yanına bak, geç. Şeyle şeyle. Hadi oğlum. Bıçak da geç. Bende Ben bende var, ben var. Getir. bak. Gelme buraya ışık ya. Üfle. Hadi Ev. bak. Üfle. Dur dur dur. Çekiyor mu? Hadi bir, iki, üç. Kuvvetli üfle, kuvvetli üfle dönmüyor. Üfle Aa geri yanıyor vallahi. Seni bastırmış bunlar gene geldi. <laughs> aferin Defne. Sağ aferin. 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 Hadi. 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 yanmayacak. Bekle bakayım bir daha yanacak. mı? al beni. Al, Aa, yanmaz. <laughs> Dur hele Selin. Aa bak ateş yanacak gitti. gibi duruyor. <laughs> şu şu. şu. şöyle. Gerçi şey. o. Bunlar eğlence şeyi. O üfledikçe yanar, üfledikçe yanar o. Kaçınmışlar ama. Şey, pasta hep de şey oldu, durun. Alalım mı bunları? Alalım. Kızım. bakalım. <laughs> Alma da <var>. hediye, bir <laughs> de fotoğraf çekelim ya. Evet, hadi fotoğraf çek. Bak. Ben çekeyim ailece <laughs> sizi. Hadi Farklı yakalım. Sizin.